Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de Hipnoz'un en sevmediği deste tarzını oynayacağız. Dıdıt. Tık. Gene Tesla geldi. Bakalım bu deste nasıl yapacakmış.
Ne diyor?
Arenada sıfırlandık.
Oradaymış ya Paris'e.
Bu desteği oynaya oynaya moralim bozuldu.
Dedim Paris'e gitmiş herhalde.
Evet.
Ya yoksa oturursun gelirsin.
Bakalım. Ne yapabiliriz ki?
Davud'unki nerede?
Başka basalım.
Davud'un da aran yok.
Sen git de gel.
Çok iksir harcamayalım.
Yani şey yok, hani tanıdığım kimse yok. Ha, o yüzden kim yanına gideyim? Tanıdığım birileri olsa, Paris'te olmuş olsaydı.
Oraya avcı basar.
Sen de bir şey olmaz, gider geliriz.
Bu arada bu minyonlara gelen nerf bir tık sıkıntılı oldu sanki.
Ya ben gitmesen ne olur? Olamayacağım.
Bilmiyorum git arabayla gideceğiz, gidip geleceğiz, oradan da Davud'un oraya da gideceğiz ya.
Neyse ki rakibi antiyiz bu tur. Muhtemelen yine cehennem ejderhası gibi bir şeyle ya da
Alo.
Oldu haber.
Sen de ben dedim bu yenge burada mı?
avcılarla savunur. Oraya için şuraya bir çarpma basın.
Belki gideceğim. Çocukları da getireceğim. Bunun için soruyorum.
Sağdan prens basın ya.
Yurt dışında.
Ben sağdan yardırsın.
Tamam o zaman ben de
Hiçbir şey yapmadı.
onun için bunu sordum ona göre ben geliyorum. Ben de
Moralim bozuldu.
Ciğerci
Goblin fıçısı basalım bir tane.
bir tane var getireyim ben.
Ve Tesla'mızı hazırda bulunduralım.
Tamam getireyim sana.
Bir tane basalım ki sersemlesin.
Tamam sen de bak görüşürüz. O zaman Davud'unkine de gittim.
Şimdi bakalım kaç kart oynayacak. Ben de ona göre kart oynayayım ki destemiz dönsün.
Davud'unki nerede?
Onu da sor, ikisini birlikte.
Ya da bir dakika boyunca boş boş da oturabiliriz. O yüzden kalmış.
Kimi arabam Recep'i mi arayayım?
Nerede taziyeleri?
Allah. Neyse ki dev iskelet gibi bir kartımız var.
Bu emniyet müdürlüğünün oradan geçti.
7 iksirle sen savunamazsın. O yüzden hemen sıfırla.
Niye işte arasam böyle bir yerdeyken.
Hoppa. Hiçbir şey yapamazsın.
Selamünaleyküm. Bu taziyeler nerede bu Davut Güven'e?
Tesla, Tesla, Tesla.
Nasıl bilgin yok? Kayınbabası öldü bunun. Nasıl ben başım sağ olsun.
Tamam, bugünkü
Allah rahmet eylesin.
oyunumuz bu kadardı. Deste öneriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Niye sen aran mı yok Davut'la?
Deste önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. O zaman bugünlük görüşmek üzere. Bay bay.
Yavuz kalkar mısın?